Merhaba arkadaşlar. PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ana hesabımdayım. En güçsüz hesabımdayım. Kapakta da görüyorsunuz arkadaşlar. Dünya Kupası şampiyonu kaleci. Benim en sevdiğim kaleci Buffon geldi. En sevdiğim de futbolculardan biridir. Kendisi ilk 5'te yer alıyor. Şimdi kaleci deyince tabii Neuer'i en iyi kaleci olduğunu söyleyenler olabilir. Iker Casillas, Oliver Kahn diyenler olabilir. Benim için Buffon. Buffon'dan daha iyi bir kaleci var. Dünyada ilk yılın futbolcusu seçilen 1960 yılında Sovyetler Birliği kalecisi Lev Yashin, şapkalı, kasketli. Wembley'de İngiltere maçında yaptığı inanılmaz kurtarışlarla Ahtapot lakabı almıştır. Kariyeri boyunca 150'den fazla penaltı kurtarmıştır. 153 olması gerekiyor. Benim izlediğim en iyi kaleci Buffon'dur arkadaşlar. 18 yaşında kaleye geçti Parma'da. 45 yaşında Parma'da futbolu bıraktı. Paris'e neden gitti anlamadım. Paraya ihtiyaç yoktu ki Buffon'un. 20 yıla yakın zaten Juventus'ta futbolculuk yaptın. İnanılmaz paralar kazandın. Hani fantezi olsun diye mi gitti bilemiyorum. Liverpool'a gitmiş. Liverpool'dan Chelsea'ye gitti Torres. Onu da hayatım boyunca anlayamadım. Anlayamayacağım daha. Atletico Madrid'de oynuyorken Juvenil kaptanlık pazı altının altında You Never Walk Alone. Asla yalnız yürümeyeceksiniz şarkısı aslında Liverpool'un Anfield'ın Kop tribününün resmi şarkısı yani. Konuyu daha fazla uzatmayalım. Epic National Guardian savunucuları var arkadaşlar. 106'ya kadar çıkıyor Buffon. Oyunun gelmiş geçmiş en iyi kalecisi olacak. Tabi değerler olarak söylüyorum. Oliver Kahn da 106. Dida da 106 oluyor yanılmıyorsam ama. Şimdi Buffon Dünya Kupası kazanmış kaleci diye getiriyorsun. Hiçbir artı özelliği yok. Yıkılmaz kale özelliği var. Onda da uzaklardan müdahale var. Van Bronckhorst'ta, Giovanni Van Bronckhorst'ta. Pakete girelim. 150 tane futbolcu yer alıyor. Buffon dedik 106. Franz Beckenbauer 105. Giovanni Van Bronckhorst 104 oluyor arkadaşlar. Lisandro Martinez, Hradecky, Bayer Leverkusen'in eski kalecisi. Jonathan Tah, Bayer Leverkusen'den Bayern Münih'e gitti ücretsiz. Samuel Ricci, Alderete, Alioski, Marusic ve Varela arkadaşlar. Diğerleri de normal GP'li kart. İnşallah en güçsüz hesabıma Buffon gelir. Eğer Buffon gelmezse bu hesabıma bir başka hesaptan daha top açabiliriz. Aslında Pele paketinden açmak daha mantıklı. Niye diyeceksiniz? Çünkü süresi 3 hafta geldi. Bu bir hafta geldi. İleride zaten günlük girişlerden, etkinliklerden, hedeflerden e-futbol parası kazanacağız.
Buradan açmak daha mantıklı ve buradaki zaten en güçsüz oyuncu 106 Puşkaş, Johan Cruyff, Pele de 108 zaten. Bugün de ayın 15'i. 21 Temmuz'da lansman olacak zaten, etkinlik olacak. Orada yeni epikler, yeni lisanslar tanıtılacak. Lafı daha fazla uzatmayalım. Şuradan giriş yapalım Konami'ciğim. Konami'ciğim bu şekil vermiyor ama belki şu şekil verebilir. Kadromda göstereyim. En son 102'lik Steven Gerrard ve 101'lik Frank Lampard'ı ücretsizden çıkarmıştık. Steven Gerrard zaten en sevdiğim orta saha. Zaten en sevdiğim oyunculardan biri. Buffon. Buffon burada. Puyol burada. Gerrard burada. Torres burada arkadaşlar. Bu 4 oyuncu değişmez bende. Buraya Messi'yi koyarız. Buraya Marco Reus'u koyarız. Pavel Nedved'i koyarız. Buraya Iniesta'yı koyarım. Yani Carlos'u sevmem ama Roberto Carlos burada olur. Buraya da Dani Alves veya Cafu. Cafu daha mantıklı olabilir. İkisi de yani böyle yok bende bunlar. Yani tamam nefret etmiyorum ama sevmiyorum yani. Sevdiğim oyuncular Alexander Arnold olabilirdi. O da Liverpool'da kalmadı. Efsane olacaktı. Hala oldu diyenler var. Yani öyle efsane olamıyor. Gerrard oldu. Kaç yıl kaldı? Çocukluktan geldi. Ta işte Amerika'ya gitti. Bu arada Steven Gerrard'ı Amerika'ya transferinde havalimanında bir kişi karşıladı. Tammy Abraham'lar, Onuachu'lar, onlar bunlar Türkiye'de 10 bin 20 bin kişiler karşılıyor. Yani çok fazla değer veriliyor bizim ülkemizde transferlere. Ben anlamıyorum ya. Mesela Modric Milan'a gitti 39 yaşında. Kaç kişi karşılamıştır mesela Modric'i? O Modric Türkiye'ye gelse mesela bir Türkiye İstanbul takımlarına gelse havalimanında kaç yüz ya kaç bin kişi karşılar? Yani bu kadar yani tamam Modric de çok saygıdeğer bir futbolcu ama yani çok şişiriyoruz, çok abartıyoruz. Onlar da diyor ki tamam diyor ben cennete geldim diyor. 2-3 tane de gol atarım diyor. Menajerleri var zaten diyor ki şunu paylaş, bunu yap. Oradan da bir taraftarın gözüne giriyor. Neyse biz top açılışına geçelim. Bu arada Camavinga gelmiş 96 100'e kadar çıkıyor. Neredesin? Buffon. Buffon'um nerede benim? Gianluigi Buffon. Superman lakaplı. 3 gol mü yemişti 2006 Dünya Kupası'nda? Grup aşı evet 3 gol yemişti toplam yanılmıyorsam. 1 veya 3. 3 olması lazım. O kadar çok bilgi var ki beynimde. Bazen ben de şaşırıyorum. Karıştırabiliyorum açıkçası.
Ne kadar paramız var? 4167. 3600'e 40 tane gelir. 5 tane de tekliden gelir. 45 tane top açabiliyoruz. Bunu 47-48'e kadar yaparız bu bitmeden. Bakalım çektiğim videoda Buffon gelecek mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum. Bastım. Haydi Konami, haydi Konami, haydi. Aha ilkinden veriyor. Buffon olursa olmaz ki ya. Buffon olursa çıkıyorum. Olmazsa devam etmiyorum arkadaşlar. Ya Van Bronckhorst'u verdi ya. Ben ne yapayım Giovanni Van Bronckhorst'u? Ya hayaller Buffon. Gerçekler Giovanni Van Bronckhorst. Yani ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Daha devam etmem. Sol bek, defansif orta saha, sağ bekte bile belki oynatabiliriz de. Ya bir kere de bilmeyelim ya. Bir tane video var ya YouTube'da, her şeyi biliyorum ya. Kafamı duvarlara vuracağım ya. Bir şey de bilmiyorum diyor dayı. Jonathan Tah da gelmiş öne çıkan. Yani Buffon hevesimiz kursağımızda kaldı açıkçası. Neyse. Daha devam etmeyeceğiz arkadaşlar. Buffon için açıyorduk ama daha devam edilmez. Çünkü ben bu oyunu biliyorum. Bu film geçen yıl da vizyondaydı. Hep aynı filmi sarıyor, koyuyor vizyona, makineye. Matineye Konami her yıl aynı filmi koyuyor arkadaşlar. Kimi çıkartalım? Darwin Núñez'i de yani Haaland aldı diye Darwin Núñez'i almıştı Liverpool. Manchester United'da bak adını bile şu an aklıma gelmiyor. Danimarkalı Højlund. Højlund'u aldılar. Michael Owen 104 oluyor. Gabriel Batistuta 105 oluyor ama güçlendirici teknik direktör yok diye bizde şu an böyle. Biz Van Bronckhorst'u bir güçlendirelim. Bu 17. hesap olduğu için her gün tek seferlik kullanıcı olarak giriyorum. Kayıt yapmıyor arkadaşlar. Bir pozisyon antrenörü verelim ama sağ bekte oynayabiliyor mu ki bu? Sağ bek oynayamıyor bu. Serginho sağ bek oynayabilir mi? O da oynayamaz. Ne yapacağız biz arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kante de sağ bek olmaz. Tamam da şimdi bununla bu ne alaka şimdi? Ah. Ne kazandık biz mesela? Ne elde ettik mesela? Tamam, bunun savunması daha iyi ama buna vereceğime bir dakika. Michael Owen'u niye golcü içgüdüsü eklememişiz? Yoktu herhalde. Bir yalandan bir tane rastgele de verelim. İstediğimiz geldi ya. Daha ne isteyeyim ben? Bak burada ne kadar şanslıyız. Burada da çok şanssızız. Yani bu Puyol ve Nedved paketinde hep böyle oldu arkadaşlar. Puyol'la Nedved'i de çok istiyordum. Bir türlü çıkaramadım. En son ana hesabımda para harcamıştık. 102'lik Puyol'u çıkardık. Şu an teknik direktörlerle 88'lik ve üzeri 103 oluyor arkadaşlar. 3163'ten 3167 oldu ama ben bir şey elde edemedim ki ya. Yani bir şey elde edemedim be Konami'ciğim. Ne kazandık yani? Ne elde ettik? Bunu da ücretsizden tek atmıştık. 105'e kadar çıkıyor. Tiquinho Suarez Brezilya Big Time'larından. Yani hiç sevinemedim arkadaşlar. 104'lük Giovanni Van Bronckhorst'u çıkartıyoruz. İlk onluda buluyoruz. Ama sevincimiz kursağımızda kalıyor. Yan kollerde 104 oluyor. Bakın bu 104, bu 106, bu 105, bu 104, bu 104 oluyor. Bu da 104 oluyor ama neden olmuyor? Teknik direktörlerimiz güçlendiricili olmadığı için. Aslında paramız var ama almayacağım. E-Futbol 2006 diye biz adlandırıyoruz. Yeni E-Futbol 5.0 güncellemesi gelecek. Orada illaki yeni teknik direktörler olacaktır 90 ve üzeri. Van Bronckhorst uzaklardan müdahale mi vardı? Uzaklardan müdahale. Mesela ne kadar uzak? Mesela 5-10 metre var mı? Yani Buffon'u getiriyorsun. Dünya Kupası şampiyonu diye yazıyorsun. Ve bakın dünya şampiyonu kaleci diyorsun. Ekstra özellik koymuyorsun ya Buffon'a. Ya bu Buffon ya. Boru değil yani. Şeyden bahsetmiyoruz. Julio Cesar'dan, Bartes'ten falan bahsetmiyoruz. Gianluigi Buffon bu ya. Boru değil yani. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi ikinci kalecisi koyarsın en kötü ihtimalle. Lev Yashin biridir kasketli. FIFA'da var onun özel kartları. İnşallah PES'te de Olur Lev Yashin. Bizim izlediğimiz yani zaten Lev Yashin'i izleyenler yaşıyorsa bile bu oyunları oynamıyordur yani yaşından dolayı da. Bizim kuşakların izlediği Buffon var. Hani Neuer'i dersiniz. Neuer sakatlanıyor arkadaşlar. Buffon'un ben hiç sakatlandığını hatırlamam. Uzun zaman frikikten gol yemediğini hatırlıyorum ben. Mesela Zinedine Zidane dert yanardı Buffon'a. Ha, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yok Buffon'un. Olabilir. Brezilyalı Ronaldo'nun da yok. İbrahimovic'in de yok. Ama yani bu Buffon. Küme düştüğünde Barcelona'nın, Manchester United'ın, birçok takımın teklifini reddetti. O bilmiyor muydu Barcelona'ya gitmeyi? Bilmiyor muydu Manchester United'a gitmeyi? En prime zamanları bu takımların. En prime. Prime. Kupa üstüne kupa kazanır. Nasıl Steven Gerrard diyor ya, Liverpool'da kazanacağım bir şampiyonluğu, Real Madrid'de alacağım 15 şampiyonluğa değişmem. Karakter abidesi bunlar. Bunlar kaptandır ya. Bunlar takımın her şeyi. Hayallerimiz Buffon. Gerçekler, acılar. Hayatın ta kendisi Giovanni Van Bronckhorst. Bu da Muslera'ya attığı gol yani o tarihten geldi herhalde. Uzaktan böyle ceza sahası dışından. Hacı'nın Monaco'ya attığı bir gol var. Romanya milli takımında kime atmıştı? Yani Hacı'nın attığı golleri yani anlamanız için Monaco örneğini verdim. Sol ayağıyla güzel bir gol atmıştı. Giovanni Van Bronckhorst. Sağlık olsun diyelim, ne yapalım? Hayallerimiz Buffon, gerçekler Van Bronckhorst diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.